Merhaba sevgili çocuklar. Bileşik kesirlerle ilgili soru çözmeye ne dersiniz? Sorularım hazır. Siz hazır mısınız? Hadi birlikte çözelim. Evet, bakalım. Bakalım soru çözerken nelere dikkat edeceğiz, değil mi? Eksiğiniz varsa eğer bu soruları çözerken isterseniz şöyle yapın. Videoyu durdurun. Önce siz çözün, sonra benim çözümlerimle karşılaştırın. Eksiğiniz, yanlışınız, bilemediğiniz varsa onunla ilgili soru çözüp pekiştirin çocuklar. O eksiği mutlaka ve mutlaka ne yapmalısınız? Gidermelisiniz. Hadi bakalım ilk soru neymiş? Aşağıdakilerden hangisi bileşik kesir değildir diyor. Bakın bileşik kesir değildir. Altı çizili olsa bile ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Bir de ben kendim çizmeyi hiç ihmal etmiyorum çocuklar. Bakın bileşik kesir değildir. O zaman ne yapıyorum? Elime kalemimi aldım ve bileşik kesir olanlara evet, bileşik kesir olmayanlara hayır koyabilirim. Eksi artı koyabilirim. Evet, ilk kesrim neymiş? 14 bölü 14. Bu bir tam kesir. Bak yazalım. Tam kesir. Tam kesir. Tam kesirler neydi? Bileşik kesir, değil mi? Hemen yazalım buraya da. Evet. Ya da artı koyalım. Evet, bu bileşik kesir. Evet, devam edelim B seçeneği. 49 bölü 34. Bileşik kesirler neydi bir de? Payı paydasından büyük, yani bütünden fazla olan kesirlerdi. Bu da bileşik kesir. Devam ediyorum. 18 bölü 17. Bu da aynı. Bakın payı paydasından büyük. Bu da bileşik kesir. Buraya geliyorum. 27 bölü 28. Aa, bu bileşik kesir değil. Çünkü bütünden az. Hadi yeni soruya geçelim. Bir yandan da tam göründüğünü görmek istiyorum. Evet. Bir sonraki sorumuz neymiş bakalım. Yukarıdaki kesirlerden kaçı bileşik kesirdir diyor. Bakalım neymiş? Bakalım. Evet. İlk kesrimiz ne? 5 bölü 7. Aa, bakıyorum şimdi. Payı paydasından küçük. Bu kesir bileşik kesir mi? Kaçı bileşik kesirdir diyor. Bileşik kesir olan soruyu hemen altını çizdik. Evet. Bu nasıl? Bu basit kesir değil mi çocuklar? Yazabilirim basit. Bakıyorum 8'de 9. Aa, bu bileşik. Evet. Bir artı koyayım. Evet, 2 tam 5'te 1. Bu bileşik kesir değil. Bu tam sayılı kesir. 6'da 6. Evet, bu da bir bileşik kesir. 4'te 3 basit kesir. Onu da yazmıyorum. Çok karışacak çünkü. Evet, 13 bölü 10, 13 bölü 6. Evet, bu da bir bileşik kesir. Kaç tane? 1, 2, 3 tane.
Hemen bir sonraki soruya geçiyorum. Geçelim bakalım bir sonraki sorumuza. Ne diyormuş? Aşağıdakilerden hangisi bütünden küçüktür? Bütünden küçüktür diyor çocuklar. Bakın bütünden küçüktür ne demek biliyor musunuz? Basit kesirdir demek. Ya hadi bakalım devam ediyoruz şimdi. Bu tam sayılı kesir değil. Bütünden fazla. Bu bütün kadar. Şöyle eksi koyalım. Bütünden büyük yani bunlar. Bu 21'de 19. Evet, bu bütünden küçüktür çocuklar. Yazalım. Küçük. Evet. Hemen bir sonraki soruya geçmek istiyorum. Bakalım nasılmış. Hemen görünürlüğünü de kontrol edelim. Şöyle. Evet. 12'de 7 küçüktür. 12'de K. O da küçüktür. 12'de 17. Diyor ki sıralamasında 12'de K basit kesirdir. İlginç. Buna göre K ifadesinin alabileceği doğal sayı değerlerinin toplamı. Evet, kaçtır diyor. K hangi değerleri alırmış? Bakalım mı? Yazalım şuraya bir de. 12'de K. Hadi bakalım buraya gelebilecek sayıları yazalım. Buraya 1 gelir mi? Şuraya yazalım. 1 gelir. Başka 2 gelir. 3 gelir. 4 gelir. 5 gelir. Değil mi? 6 gelir. 7 gelir. Yani 12'de 7 olur. 12'de 8 olur. 12'de 9 olur. 12'de 10 olur. 12'de 11 olur. 12'de 12 olmaz. 12'de 12 olursa bu bir ne olur? En küçük bileşik kesir olur. Bunların nesini istiyor? Toplamını istiyor. Hadi toplayalım. Evet çocuklar, bunlar gelir dedik ama bak burada da dikkat etmemiz gerekiyor. 12'de 7 diye bir kesir var zaten. Yani şuraya kadar, şu 7'ye kadar olan sayıları biz ne yapamayız? K yerine yazamayız. Yazacağımız burada 8 var, 9 var, 10 var, 11 var. Evet, diyor ki zaten burada bak 12'de K basit kesirdir diyor. En fazla 11'e kadar yazarız. Yani ne yapmamız gerekiyor? 8, 9, 10, 11'i toplamamız gerekiyor. Hemen toplayalım. 11, 9 daha, evet 20, 10 daha 30, 8 daha 38. Evet, buna göre cevap seçeneğimiz A. Hadi yeni soruyla devam edelim. Neymiş bakalım? 18'de A basit kesir, 13'te A bileşik kesir olduğuna göre A'nın alabileceği doğal sayı değerleri toplamı kaçtır? Doğal sayı değerleri kaçtır? Toplamı kaçtır diyor. Evet, 18'de A basit kesirmiş.
Evet sevgili çocuklar, şimdi sorumuzda bu A yerine en fazla kaç yazılır? 17. Peki bu A yerine en fazla kaç yazılır? En az kaç yazılmalı? 13 değil mi? Çünkü 13 bölü 13 bir bileşik kesir. Burada da 18'de 17 en büyük basit kesir. Şimdi gelebilecek sayıların toplamı dediğine göre nedir bu sayılar? 17'den küçük, 17'den başlayarak bir de dahil olmak üzere sayılar. Burada ise en az 13 gelmeli ve bu sayıların toplamı yani 17'den işte 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 19, 8, 7, 6, 5, 4. Bunların toplamı kaç yapıyor? 147 yapıyor. Bakın burada 147. Bir de onu 13 ile topladığımız zaman sonucumuz 150 yapıyor. Yani ona göre doğru seçenek D seçeneğimiz. Evet, onu da işaretledik ve gelelim son sorumuza. Neymiş bakalım son sorumuz? Evet, görünsün, şöyle ittirelim. Peki 125'in 5'te 2'si diyor. 125'in 5'te 2'si, 78'in 13'te 5'i, 64'ün 16'da 9'u. Yukarıdaki ifadelerin değerleri sırasıyla hangi seçenekte verilmiştir diyor. Hadi birlikte bulalım. Evet, 125'in 5'te 2'si derken bak bir bütün çizdim ve bunu 5'e böleceğim. Hadi bölüverelim. Evet, bakın 5'te 2'sini taradım. Peki 125'in 5'te 2'sini nasıl bulacağız? Önce 5'te 1'ini bulalım değil mi? 125'i 5'e bölelim. Hemen bölüyorum. 1'in içinde 5 yok. 12'nin içerisinde 5. 2 kez. 2 kere 5 10 çıkartalım. 2'den 0 çıktı 2, 1'den 1 çıktı 0, 5 aşağıya. 25'in içinde 5, 5 kez. 5 kere 5 25. Evet, çıkartıyorum 0, 0. Şu her bir parça görünüyor mu acaba? Evet, bunlar 25'miş çocuklar. 25. Burası da 25. Şimdi 2 tane 25 kaç yapar? Bravo, 50 yapar. Hemen buraya yazalım. 50. 78'in 13'te 5'i diyor. 13'te 5'i. Yani 78'i ne yapacağım önce? 13'e böleceğim. Şeklini çizmiyorum artık çünkü çok fazla. Hemen evet. 78'i 13'e böleceğim. 7'nin içerisinde 13 yok. 78'de 13 6 kez. 3 kere 6 18. Elde var 1. 6 kere 1 6. 1 de elde 7. 0 0. Bakın 13'te 1'i 6. 13'te 5'ini soruyor. Yani 5 çarpı 6 eşittir 30 değil mi o da? Bu da 30.
Evet. Şimdi de 64'ün 16'da 9'unu bulacağız. 64'ü ne yapacağız? 16'ya böleceğiz. Bölelim. 64'ü. Evet. Bölü 16. Evet, 6'nın içinde 16 yok. 64'ün içerisinde 16 kaç kez var? 4 kere mi? Evet. 4 kere 6 24. 24'ün 4'ü elde var 2. 4 kere 1 4. 2 daha 6. 0 0. Bakın 16'da 1'iymiş bu çocuklar. 16'da 1'i 4. Bize ne isteniyor? 16'da 9'u. Yani 9 çarpı 4 isteniyor. 4 kere 9 36. Hemen şuraya yazıyoruz. 36. Hemen buraya sırasıyla diyor zaten. Hangi seçenekte verilmiştir diyor. Hemen bulalım. 50. Evet. İkincisi 30. Ve üçüncü sayımız da 36. Yani doğru seçenek B. Hemen işaretliyoruz. Evet, bir videonun sonuna geldik. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşçakalın çocuklar.